Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Asrın felaketi 6 Şubat depremlerinin üzerinden 2 sene geçti. Coğrafyamızın bu asırda yaşadığı en elim hadisenin acıları ilk günkü kadar taze. İsmailağa Derneği olarak 11 ili etkileyen 50 binin üzerinde kardeşimizin vefatına sebep olan depremin ilk anından itibaren devlet kurumlarıyla koordineli bir şekilde tüm birimlerimizle yardıma koştuk. Depremin ardından oluşturduğumuz yardım kalemleri vasıtasıyla depremzede kardeşlerimizin gıda, barınma, ısınma ihtiyaçlarının yanı sıra manevi destek olarak da yanlarındaydık. Allah Teala depremde vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Ülkemizi ve İslam alemini her türlü musibetten muhafaza eylesin.